Herkese merhaba arkadaşlar. Transformers The Game final bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Cybertron bölümü ek olarak Optimus Prime'ı öldüreceğimiz bölümle karşınızdayım bu sefer de yine. Evet, başlayalım.
Yaklaşma Megatron.
Suratına vurdu bir tane, evet.
Gel buraya.
Gel buraya. <laughs> Oğlum o kadar içten seslendirmiş ki.
Sırık gibi davranıp gelemeyeceğinden korkuyordum. Kardeşim.
O kadar içten seslendirmiş ki abi. Böyle Prime yapıyor ya böyle. Bayağı iyiymiş yani. Okidoki. Ben okidoki yani beğendim bayağı. Güzel seslenmiş. Arkadaşların ağızlarına sağlık hocam.
Megatron, seni bir galaksiden ötekine kadar kovaladım.
Allspark bana ait.
Hadi bitirelim şunu kardeşim. İlk ve son kez.
Hadi kardeşim. Megatron. Ah.
İnsanları yok edip Allspark'ı ele geçirdiğim vakit gerçek güç ne demekmiş öğreneceksin.
Selam Prime. Siktir git şimdi. Diğerleri gelsin. Neredesiniz babişkolar? Optimus Prime'ın artık işi kalmadı kardeşim. Prime. Optimus Prime G G. Neredesiniz abi? Ha, Old Spark, find the Old Spark. Ezberledim artık ya. Güzel. Oha, uçak olarak geldi ya, vurdu suratına.
<laughs> Sanki, sanki beni Cybertron'da yenebildin de bir de burada yenmeye çalışıyorsun.
Megatron şevke geldi amına koyayım. <laughs> Öyle bir yapmışlar ki Megatron şevke geldi sandım. Oha, suratıma çarptı. Oy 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 oy, çok fena yumruk yedim yalnız ha. Bu bana bir şey uyarıydı galiba. Bana gel Prime. Ah. <laughs> Oğlum çekil lan, amına koyayım bug'ını. Oh, son anda attık vallahi.
At hadi. Güzel. Kolaydı be. Easy G G Pitch. O Megatron çok hızlı lan. Oğlum tırmanma amına koyayım. Burada bir yerde mi ya? Ha. <laughs> Giderken de vurdum ya. Aşırı epik ya.
O kadar kolay değil.
Epik de.
Senin bu dünyaya olan iğrenç sevginin bedeli ağır olacak Prime.
Yok kolay. Prime. Bu Prime sevgisini bana açıldığınızda böyle Megatron gibi Prime diyesim geliyor sürekli. Optimus. Siktir git hadi. Korkak. Önce bunu öldüreceğim. Bu benim çok ayar olduğum bir herif. Abi dur. Megatron'u yanlış. Hadi görüşürüz. Sıradaki. Ha, sen misin? Gel bakalım. Easy. Yer o. Ananın amına koyayım ya. Ya şu şu lan şu. Ah. Amına koyayım. Optimus'tan çok bunlar zorlu ya. Yeminle. Oğlum direkt geldim lan.
Ah.
<laughs> Optimus'u bayağı dayak manyağı yapmışlar. Megatron. Hadi bakalım.
Başka takviyen var mı?
Zafer benimdir. Ölüm ise senin.
Ay. Yeter Serdar. Amına koyayım. Görüşürüz Prime. Ne zaman geleceğini bekliyordum ana düşmanım. Asıl Cybertron'un düşmanı bu amına koyayım. Bu daha zor hepsinden.
Haydi. Gel bakalım. Zaten bir canı kalmıştır. Tekme atarak öldürdüm. <laughs> İstanbul Avrupa yakası yapmışlar. Hı, suratına fırlatıyorum dur. Prime ne yapıyorsun lan amına kodum?
Allspark'ı bana ver çocuk.
Aa. Orada uzaylılar savaşıyor. Millet işine falan normal gidiyor. Avala be. Oğlum kaçma lan. Oh be şükür. Optimus'u da paket ettik abisi güzel bir şekilde. Ekstra bölüm oynayıp da bu videoyu da böyle bitireceğim. Oy. Evet. Bonus içeriklerimiz açıldı. Ekstra olarak bölümü de bitireceğiz. Hadi bakalım. Of.
Yapma.
Oy. Prime. Evet, insanlığın içine sıçtık Megatron Beyciğim. Teşekkürler. Tüm şehrin amına koymuş.
Bu gezegenin işini bitirin. Buradan sıkıldım.
Allah helal olsun. Arkadaşlar eğer yoğun istek gelirse Transformers iki The Game'i de oynarız. Yani Transformers Revenge of the Fallen filminin oyunu da var. Biliyorsunuz film oyunları çok var. İstiyorsanız onu da oynarız arkadaşlar duruma göre. Emeği geçen arkadaşlar ellerine sağlık. Bunu yapmayacağım, sonra telif yiyeceğim.
Of.
Ee, YouTube içinden geçecek para kazanma kapatılacak. Evet, Cybertron Decepticon bölümü var. Birimiz düşecek bölümü ve görünenden çok daha fazla eski dostlar, cezalandırma ve Amerikan Askeri bir, iki, üç, dört, beş ve ekstra bonus bölüm. Bunu da oynayalım. Uzun olsun video, ondan sonra bitiririm. Optimus bayağı bir uğraştırdı normalde. Diğerlerinden daha fazla uğraştırdı. Oyunun oynayışını şey yapmak için yapmışlar resmen hani yapımcılar.
Uzatmak için yapmışlar. Megatron'un şeytani duruşu mükemmel. Cybertron kalesinden son otobotlar bunlar. Son otobotlar bunlar. Abi o küçüklerin gelmesi çok komik. Cybertron. Gördüğünüz gibi Cybertron. Mükemmel. Optimus Prime. Megatron'un burada ikinci tasarımını koymuşlar. Easter egg olarak herhalde. Bu Megatron'un e, ikinci tasarımlarından bir tanesi. Suratta kask var gibi sanki yapmışlar. Da bu daha güzel. Gel bakalım abicim sen. Gel gel gel. Sen de gel. Hallettik. Bakalım. Bunu da yok ettik. Bunun üstüne de şey düştüğü için herhalde. Hadi abi uğraştırma beni. Haydi. Evet, gelin bakalım. Kolaysınız bayağı ya hatta. Oğlum sen kime vuruyorsun? Hayırdır amık. yirmi altı otuz beş bu arada. Bayağı iyi gittik şu an. Gel bakalım. Oğlum. Ufakları halledeyim de önce.
otuz üç otuz beş. Bu arkadaşı sonsuzluğa uğurlayacağız abi. Yalnız Megatron çok güzel duruyor ya. Şuna baksana. Bu arkadaşı sonsuzluğumuza uğurlayalım bakalım. Uğurlayamadık amına koyayım. Neyse. Ya hayır hayır oç. Oh, beni o sonsuz uğurladı amık. Adamı bile sonsuz uğurlayamıyoruz kardeşim. Kendi düştü herhalde. Kendi düştü yanlışlıkla. Evet, son otobotumuzu da serimizi de bitirmek üzere raflarımızın arasına koyacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son otobotumuzu da şöyle atalım. Gerçi biz de onunla birlikte düştük ama. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Gelmiş bulunmaktayız. Bir serimiz daha bitti. Transformers The Game Social Wars gibi biten <laughs> serilerimiz arasında nihayet girdi. Kanalda zaten biten seriler yok amına koyayım. Tr- Minecraft'a başlıyoruz yarım kalıyor. Ona başlıyoruz yarım kalıyor. Transformers The Game serimiz bitti. Yapan herkesin, emeği geçen herkesin ellerine sağlık. Razer Türk Stüdyosu da aynı zamanda oradaki arkadaşlarımıza da sevgilerimizi, saygılarımızı yolluyoruz kendilerine. Şimdi bonus içerikler olarak bonus içeriklerden emeği geçen değil de bonus içeriklerde bakalım ne varmış. Bonus filmler kısmı aynen bu şeyler herhalde bu aynen bu şey sahneleri ya, filmden gördüğüm sahne. Bunları zaten ben on kere izlemişimdir. Transformers Cybertron kısmını bilmiyorum da burayı bunu, bunu bilmiyordum mesela bak.
Our worlds are in danger. To save them and the galaxy, we must find the four Cyber Planet keys before the Decepticons can use them for evil.
Ha, G bir bu herhalde ya. Aynen G bir.
It is our mission.
Bu da güzelmiş. altı, yedi burada açılmamış iki tane daha var. Bunları da herhalde sonra aç falan diye koymuş. E, ekstra olarak şeyler yaparsak. Bonus galeri kısmına baktığımız zaman da Transformers The Game'de bende olan Barricade figürünü görüyorsunuz burada. Bunlar iki bin yedinin yapılmış Hasbro lisanslı figürleri. Or- orasının yanında Frenzy'si de var.
Ondan sonra burada bir tane daha Bumblebee figürü var. Bunlar çok nostaljik şeyler arkadaşlar yani benim çok hoşuma gidiyor. Da bu figürler bok gibi. Araç formları başarılı sadece. Onun dışında bok gibi bu figürler. Stüdyo serisi için şimdi yeni versiyonu daha iyi. Starscream'in ilk figürü çok komik duruyor bu arada ama kutulaması güzel. Kutulaması onu bayağı bir heybetli gösteriyor. Voyager Class, Leader Class falan filan diye gidiyordu. Blackout'un bende bir figürü var arkadaşlar. Çok başarılı. Bu figür iki bin yedi yılında çıktığı için stüdyo serisi figüründen kötü gözüküyor ama yine nostaljik olarak alınabilecek bir figür bence. Ben zaten figür koleksiyoneriyim. Burada başka kimi? Brawl'lı yapmışlar. Brawl'lı güzel yapmışlar. O zamana göre kıyasla bence de güzel olmuş Brawl. Bakalım başka Megatron'u çok kötü yapmışlar oğlum. Amına koyayım ne alakalı? Hiç tasarımla filmdekiyle alakası yok resmen. Figür olsun diye çıkarmışlar. Optimus Prime'ın burada şeyi var. Normal Optimus hali var. Bir de burada arkalarında ekstra figür olarak şey alabiliyorsunuz. Yani resim falan gözüküyor. Aynen burada da sahnelerimiz var. Bu arabacı sahneleri, filmden sahneler. Gördüğünüz gibi. Burada kırk iki tane yapmışlar da bunu hangi işsiz açıp oynayacak? Hiç uğraşamam ben amına koyayım bunları açmakta. Aynen G bir bu versiyonu. G bir insansı olan ilk versiyonlar. Generation bir diye geçer. Benden daha eskiler bilir bunu. Abilerimiz, ablalarımız. Evet arkadaşlar, Transformers The Game bitti. Yeni serilerin devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Eğer daha fazla Transformers The Game tarzı seriler istiyorsanız da videoyu beğenip isteklerinizi belirtebilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın ve bye bye.